Bir gelin geliyor. Kızılcık Şerbeti'nde Fatih Görkem arasında resmen evlilik yaşanacak, düğünleri ise bir hafta ertelenecek. Çünkü Fatih'in babası Abdullah Bey'in rahatsızlıkları devam ediyor olacak. Tabii Fatih Görkem'in evleneceği haberini Doğa alıyor. İlk başta üzülse de annesi moral verecek. Doğa'nın hayatına da sürpriz bir isim tabii ki de girecek. Fatih'ten daha yakışıklı ve daha saygın birisi olacak. Doğa Fatih'i o adam sayesinde tamamen unutacak. Fatih ise hayatının en büyük hatasını yapacak. Görkem ile evlendikten sonra Görkem'in gerçek yüzünü hem Pembe hem de Fatih görecek. Anne oğul sürünmeyi hak ettiler. İkisi de Doğa'yı çok arayacak. Ama Doğa'nın hayatına çoktan onlardan daha iyi birisi girecek. Fatih ise Doğa'nın başka birisi ile evleneceği haberini alınca deliye dönecek, kıskançlık krizlerine girecek, takıntılı bir adam olacak. Fatih Doğa tam Fatih'i unutacakken Fatih'in Görkem ile evliliği kötü olunca Doğa'nın hayatını yeniden kabusa geçirecek. İlerleyen haftalarda Fatih ve Pembe sürünsün, Doğa'dan uzak dursunlar diyenler videomuzu beğenerek bu senaryoyu senaristimize göstermiş oluruz. Ayrıca hala kanalımıza abone değilsiniz. Bence hemen abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Kızılcık Şerbeti'nin haberlerinde önceden bilgi sahibi olmuş olursunuz. Ayrıca bir haber daha vermek istiyorum size. Maalesef Umut, Nursema evliliği boşanmaya gidecek. Kavgalar başlayacak. Umut kendini çok kötü durumda hissedecek. Nursema alttan almaya çalışsa da bu kavgalar durmayacak, boşanacaklar maalesef ki. Evet, şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlarım, sağlıcakla kalın.